Yörük adam
Bu halimden vakıf tek çırra sazı,
ana baba parasıyla büyümüyor. Çocukluğunda koyunun davarın arkasında büyüyor.
bedenimde ruhumda sızı,
İlk başta zaten çocukluğunda koyunun arkasında, davarın arkasında yiyeceği ekmek parasını güderek kazanıyor.
ruhumda sızı. Bedenimde değil ruhumda sızı, oy, ruhumda sızı.
Yani söz verip de sözünden dönenlerden değil, sözünü güdenlerden. Nasıl davarı koyunu güttüyse sözünü de güder yörük adam. Allah'a şükürler olsun. Yeter ki insan kaypak olmasın. Yeter ki öyle olmasın.
Yeter Nesimi bu feryadım yeter.
Herkes kendine iyi baksın. Eyvallah. Baş tacıdır herkes.